Peki Metin Bey, Türkiye'nin özellikle e, Türkiye kavramı ile ilgili, devlet menfaati kavramı ile ilgili problemler olduğu konusunda e, görüşlerin arttığını söyleyebiliriz. Zira sivil toplum açısından da, siyasi açıdan da bu, açı, bu anlamda birçok örnek ortaya koyabiliriz. Mesela parlamentoda Türkiye'nin menfaatleri konusunda bile e, politika yapılıyor olmasını e, görmek hakikaten üzücü. Sivil toplumda keza aynı şekilde. Yani siyasetin bir uzantısı gibi e, şu an e, birçok açıdan ele alabiliriz sivil toplum örgütlerinin büyük bölümünü. Ama en önemlisi siyasetin millet ve devlet menfaati için birleşmesiyle ilgili beklentidir. Sizce bu anlamda yeni düzenleme, yeni anayasa çalışması siyasi algıyı da bu yönde biraz iyileştirebilir mi?
E şüphesiz ama Türkiye'nin temel bir problemi var tabii. O da şu. Hani Türkiye'de derin devlet var mı yok mu tartışmaları yapıldı bir dönem. Asıl problem şu. Devlet aklı nasıl olmalı? Devlet aklı nasıl şekillenmeli? Türkiye'nin şu anda yaşadığı sıkıntı yeni devlet aklının müesses nizam haline gelebilme noktasında yaşadığı sıkıntılardır. Öncesinde de Türkiye'yi Lozan'ın sınırları içerisinde kabul eden, Türkiye'yi on dokuzuncu yüzyılın, yirminci yüzyılın içe kapanık iktisat anlayışında, anlayışında kabul eden, içe kapanık Türkiye'yi tasavvur eden, Cumhuriyet sonrası Jön Türklerin dayattığı yurttaş tipini hala merkez kabul eden ve bu tarif ettiğim aklın siyasetteki, bürokrasideki, iş dünyasındaki, bilim dünyasındaki uzantılarıyla yaklaşık yüz yıllık inşa ettiği yapıyla bir tarafta duran akılla Türkiye'yi dünyadaki refahtan daha çok pay almak zorundayız. Özgürlük alanlarını daha genişletmek zorundayız. Milletin değerleriyle demokrasinin barış içerisinde olmasını başarmak zorundayız. Laiklik kavramını Fransız aydınlanmacılığı üzerinden değil, senin dinin bana, senin dinin sana, benim dinim bana anlayışı üzerinden herkesin inanma, düşünme, yaşama hürriyetinin garanti altına alındığı bir devlet anlayışının, devlet aklının varlığıyla diğer aklın varlığı arasında müthiş bir mücadele var. Diğer akıl terör dahil bütün enstrümanları kullanarak yeni devlet felsefesinin müesses bir nizam olmasını engelleyebilmek için küresel müttefikleriyle beraber Türkiye'yi, Türkiye'nin dönüşmesinin ve değişmesinin önünü kesmek istiyorlar. Ve bu öyle bir akıl ki, bu akıl bu topraklarda bizim dışımızda hiç kimsenin egemen olma hakkı yoktur diyen, halkı küçük gören bir akıldır. Ve bu akıl devletten tasfiye olduğunu gördükçe, tasfiye olduğunu gördükçe terör dahil bütün enstrümanları kullanmaktadır. Dolayısıyla bugün yaşanan bütün sıkıntıların önemli nedenlerinden birisi yenilenen devlet aklının müesses nizama dönüş yolundaki hızını geçmişin karanlık dehlizlerindeki devleti savunan anlayışın engelleyebilmesi noktasındaki çabalarıdır. O nedenle yeni anayasa değişen devlet aklının müesses hale gelmesinin de adresi olacaktır. Son derece önemli. Siyasetçiler de mesela Avrupa'daki ülkelerde, gelişmiş ülkelerde ülkenin menfaatleri noktasında herkes bir masanın etrafında buluşur.
Evet.
Ama Türkiye'de terör tartışmalarında görüyorsunuz ki siyasal partilerin birçoğu iktidarı hırpalayabilmek için terör hadiselerini bir enstrüman olarak kullanmaktadır. Sebebi nedir? Çünkü o siyasi partiler hala eski devlet, yani çağın ötesinde kalmış, çağın gerisinde kalmış devlet anlayışının bu ülkede egemen olmasını istiyor. Dolayısıyla o egemenlik, o, o aklın egemen olması yolunda iktidarı milletin ve devletin aleyhine olmasına rağmen terör hadiseleri üzerinden dahi hırpalayabilmeyi bir sanat olarak, bir enstrüman olarak kendi elinde güç olarak görüyor. Halbuki olması gereken şudur. Milletin ortak meselelerinde muhalefet ve iktidar birlikte hareket ederler. Ama bugün ne görüyoruz? Terör hadiseleri gerçekleşiyor. Terörü lanetleyeceklerine iktidar, iktidarı hırpalayabilmek için, Türkiye'nin istikrarsızlaştırılabilmesine çanak tutabilmek için adım atıyor. İşte yeni anayasa bu anlamda Yeni devlet aklının, yenilenen devlet aklının, devlet felsefesinin müesses hale gelebilmesi noktasındaki çok önemli bir aşama olacaktır.
Evet, umarız çünkü buna hakikaten e, çok ihtiyacımız var. Aslında toplumun beklentisi de bir yönde bu açıdan e, örtüşüyor. E, zira e, herkes e, bireysel açıdan hayatını yönlendiriyor olsa bile Türk insanındaki devlet e, algısı, devlet kavramı, devletin yüceliği ortak hareket etme konusundaki özlemi de artırıyor. İnşallah dediğiniz gibi e, yeni anayasa e, buna da ışık tutacaktır. Bunu da özlenen tabloyu da ortaya çıkartacaktır. Bunu dileyelim. Peki, özgürlükler ve terör. Türkiye'de özellikle demokratik açılımla ilgili iktidar partisi, partiniz çok ciddi anlamda eleştirilere şu an maruz kalıyor. E, sizce e, bu sürecin e, bugün geldiği noktayı nasıl okumak lazım? E, nedir bu konudaki görüşünüz?
Özgürlüklerle terörün ilişkisi yoktur. Terör neden varlığını devam ettirmektedir? Bu sorunun cevabını özgürlükleri öne çıkararak vermek mümkün değil. Çünkü özgürlüklerin yok sayıldığını düşünelim bir anda. Türkiye'nin başının sıkıntısız olacağını mı zannediyoruz? Bir an AK Parti iktidarı kurulduğu günden, iktidar olduğu günden bu yana Türkiye'nin demokratik standartlarını yükseltti, özgürlük alanlarını açtı. Hem iktisadi anlamda teşebbüs hürriyetinin önündeki bütün engelleri kaldırdı. Türkiye'nin altmış yıl, yetmiş yıllık, seksen yıllık mazisiyle, mazisindeki yanlışları dönüştürdü. Tüm bunların hiçbirisinin yok olduğunu, olmadığını varsayalım. Siz yirmi beşinci ekonomik sıradan on altıncı ekonomik sıraya çıkmış, sekiz yüz milyar dolar milli gelir üreten, üretimi tek kaleme bağlı olmayan, bin dokuz yüz seksen üçte iki nokta dokuz milyar dolar ihracattan bugün yüz kırk dört milyar dolar ihracata gelen, seksen bir ilinin tamamından ihracat yapılan, nüfusunun yüzde elliden fazlasının genç olduğu, Avrupa'da altı milyona yakın vatandaşının yaşadığı, yaşadığı, kendi coğrafyasındaki tarihi tüm izlerinin ayağa kalktığı ve kendi coğrafyasındaki bütün gelişmelerde ben varım diyen, ben varım diyen Sinan Paşa Camisi'ni Prizren'de onaran, Travnik'te Süre, Süleyman Paşa Camisi'ni onaran, Mostar'da Mostar Köprüsü'nü onaran, Tunus'ta Sadıka Koleji'ni restore eden, Mısır'daki eserlerine sahip çıkan, Tacuba'da Libya'daki Türk kasabasına sahip çıkan, Habeşistan'daki ecdadının evlatlarına sahip çıkan, Doğu Türkistan'daki kardeşlerine gidip yalnız değilsiniz diyen, Arakan'daki üç tane şehitliğin olduğu, beş bin şehidin yattığı, Birinci Dünya Savaşı şehitlerimizin yattığı Arakan'a yetmiş beş yıl sonra giden ilk Dışişleri Bakanı'nı gönderen Türkiye'yi siz içeride özgürlük alanlarının olmadığı bir Türkiye olarak tasavvur ettiğinizde Türkiye'yi sıkıntısız mı bırakacaklar zannediyorsunuz? Öyle mi zannediyoruz?